Bugün Nietzsche'nin bazı sözlerini yorumlayacağım. Wikipedia bize hangilerini verirse artık. Çok uzatmadan girişe hemen başlamak istiyorum. Burada mesela kadın gençken çiçekli bir mağaradır, yaşlanınca mağaradan bir ejderha çıkar diye bir sözü var. Bence bunu anlamak kolay ama çünkü kadınlar gençken gerçekten çok daha umut dolu ve heyecanlı oluyorlar hayatla ilgili. Özellikle burada kendi kadınlarla yaşadığı zorluklardan ötürü büyük ihtimalle böyle bir şey yazmış ki doğru değil değil ama neden doğru olduğu önemli. Yani kadınlar gençken daha henüz kırılmamış oldukları için o yaşam doluluklarıyla davranıyorlar ve çoğu zaman da kendilerinin etkilerini erkekler üzerinde izlemeyi seviyor oluyorlar. Çünkü işte hem bunun henüz kirliliğini öğrenmiş ve keşfetmiş olmuyorlar hem de bunu erkeklere vermek istemeyeceklerinin o sırada farkında değiller ki ne kadar fazlasını tanırlarsa genelde kadınlar o kadar bunu vermek istemiyor. Hani kendisinin o yaşam dolu tatlı işte çiçekli bir mağara olarak dile getirdiği hali o kadar öfkeyle dolmuş oluyor ve o doluluk işte ejderha olarak yansıyor <laughs> olabilir. Gelenek nedir? Bize yararlı olan şeyleri emrettiğinden dolayı değil, bize emrettiğinden dolayı itaat ettiğimiz yüksek bir otoritedir. Bugün buna denk gelmek çok ilginç. Çünkü bugün bir Reels'la karşılaştım. Özellikle İngiltere'deki eğitim sistemiyle ilgili dert yanan bir kadının videosuydu. Kadın bir öğretmen ve çocukların ne kadar dopamin bağımlısı bir halde olduğu, artık sıkılma kapasitelerini kaybettiklerini falan anlatıyor. Ve sıkılma kapasitesini kaybetmiş olması şeklinde dile getirmesi çok ilgimi çekti. Çünkü hani biz sıkılırdık ama öğrenirdik ve dinlerdik. Onlar sıkılmaya tahammül edemez haldenin altını çiziyor mesela. Ve özellikle geleneklere burada hani odak yaptığı için gelenekler genelde disiplini de içeriyordu. Bence her kültürde. Ve yüksek otorite, hani itaat ettiğimiz yüksek otorite, bunun varlığı bence pozitif bir şeymiş büyük oranda. Çünkü mesela şu an burada henüz o noktaları görmedik ama İngiltere'de küçük ilkokul hani yaşlarındaki çocuklar öğretmenlerine bir şeyler fırlatabilir. Hani makas falan fırlatıyorlarmış bir şeyler. Ve öğretmen hiçbir şey söyleme şansına ve hakkına sahip değil. Buna sadece maruz kalmakla yükümlü bir halde çünkü yasak. Ve bu derece disiplinin olmadığı ve bu derece özgürlük temelli kurulmuş bir Batı ülkesini mesela burada örnek olarak düşündüğümüz zaman biz hep Batı'ya özenmiş bir kültür olarak, Türkler olarak ben bakıp diyorum ki bence geleneklerimiz sayesinde bugün o şekilde değiliz. Ama onlardan o özgürlük mentalitesini aldığımız sürece üstümüze biz de yavaş yavaş oraya doğru yürüyeceğiz gibi görünüyor. Çünkü aslında bütün dünya, özellikle biz Batı toplumlarının aydınlık, özgürlükçü ve insan haklarını çok el üstünde tutan kültürlerini ve yeni akımlarını gördüğümüzde çok heyecanlanmış ve kendimizi bağnaz ve gerici görmüştük. Ama biz bu şekilde yaklaşıp Onlar gibi olmak isterken onlar daha yeni yeni bu şekilde ilkeleri hayata geçirmeye başladığı için aslında tüm dünya ile birlikte biz de bu felsefelerin, bu ilkelerin nasıl sonuçları olacağını bilmiyorduk. Ve yeni yeni görmeye başladık nasıl bir sonucu oluyormuş aşırı özgürlükçü, aşırı hak tanıyan ve hani küçüğe bile aşırı saygıyla yaklaşmanın nasıl çıktıları olacağını bilmiyorduk. Çünkü insan eğitilmediği oranda terbiye edilmesi gereken bir varlık maalesef ve sınır koyulmadığında gerçekten cozutuyoruz ve buna çok güzel bir örnek şu anda İngiltere'de daha ciddi olmak üzere Amerika'daki vesaire örnekler. Yani bence geleneklerin itaat ettiğimiz yüksek bir otorite olması negatif bir şey değil bu yüzden. Tabii ki aşırı gerici, aşırı kısıtlayıcı veya zarar verici olanlar değil ama hani biz bu şeylere karşı çıkmaya çalışırken bu gibi dile getiriş ve düşüncelerden ötürü aradaki ihtiyacımız olan ve değerli değerleri ve eğitimsiz topluluklar olarak bizi sağlıklı çizgilerde tutan şeyleri de kaybettik bence. O yüzden özellikle günümüzde sürdürebildiğimiz tüm geleneklerle ilgili henüz hala en azından ben çok mutluyum mesela. Ahlaklılık yeni ve daha iyi geleneklerin ortaya çıkmasına karşı direnir, aptallaştırır. İşte mesela biz bunu alıp bununla gaza geliyoruz ama şeyi hesaba katamıyoruz. Ya bu daha iyi gelenekler ortaya çıkamayacak büyük ihtimalle. Çünkü toplumda oturabilmiş olan geleneklerin pozitif içeriklerinin oturabilmesi bile ne kadar büyük bir zorluk ve baskıyla mümkün oluyor psikolojik olarak veya nesilden nesile, sert anne babalar vesaire. Yani gelecek olan bütün gelenekler çoğu zaman maalesef daha duygusal konfor, zihinsel konfor vaat ediyor. Yani aman travma oluşmasın çocuklarda derken onları fazla sınırsız ve sağlıksız derecede uçuk bir şekilde büyüten bir nesil oluştu bence şu anda. Ve hatta bilimsel olarak da kanıtlanmış ki asıl bu yeni geleneklerimiz çocukları aptallaştırıyor. Her şeyi bilen ve her şeye kadir olan bir tanrı, amacının yaratıkları tarafından anlaşılmamasına çalışan bir tanrı, iyiliklerin tanrısı olabilir mi? İnsanlık iyiliğin bizi geliştiren şey olduğunu anlamadığı sürece Tanrı'ya veya işte yaşama kötü damgası yapıştırıyor. Ama mesela yaşamın şu şekilde dizayn edildiğini biliyoruz. Tanrı'nın amacı bu sistemde yaratıklarını kendi kapasiteleri kadar geliştirecek koşullara maruz bırakmakmış. Yani bu daha başta insan en acımasız, en zalim hayvandır gibi bir şey söylüyor. Mesela hayvan durumunda bu hayvanların amacı hayatta kalma süreci. Yemek, beslenmek, işte savaşmak, güçlü olmak vesaire. Hayvana yakın insan durumunda insanın amacı ne? Yine aynı şeyler. Hayatta kalmak, çoğalmak, beslenmek, işte gerekirse kendini korumak vesaire. Burada ne zaman sistemi anlamaya başlıyoruz ve yaratımı anlamaya başlıyoruz? Hayvandan daha çok insana doğru yürümeye, kendimizi kasıtlı olarak yürütmeye başladığımızda. Ve bu şeyi yaptığımızda ne görüyoruz?
Aslında adım adım kendisini ve sistemini anlayabileceğimiz bir şekilde dizayn etmiş her şeyi. Sadece anlayamama varsa henüz anlaman gereken şeyler onlar olmadığı için. Çünkü zamanı geldiğinde ve seviyen yeterli olduğunda etrafına bakıp hani şey örneği vardır ya, kimi insan sadece bir çiçeği hani günde saatlerce gözlemleyerek her şeyi anlayabilir. Kimi insanın önüne her şeyi dök, en güzel kitapları dök, hiçbir şey anlamayabilir. Yani o tamamen kişinin nasıl bir bilinç seviyesinde olduğuna bağlı. Ve eğer bilinç seviyesi yeterince gelişmişse o zaman yaşamın amacı, kendi amacın ve Tanrı'nın amacı, tüm bu şeyleri yavaş yavaş anlamaya girebiliyor insan. Ondan önce amaç kendine sunulanları anlamak. Yani o anki sınavın mesela sadece şunu çözmektir. Kıskançlık yapmamalıyım. Çünkü bu işte o kişinin nitelikleri, bunlar benim niteliklerim. O onun hayatı, bu benim hayatım. O zaman ben ne yapmalıyım hayatımla? Ne şekilde kendimi geliştirebilirim veya nasıl mutlu olurum veya ben ne katabilirim vesaire. Yani kiminin tek sınavı hayatta kalmaktır. Kiminin sınavı az önceki gibi işte kıskançlıktır. Kiminin sınavı merhamettir. Kiminin sınavı sabırdır. Yani çok zor bir çocuğu vardır veya zor bir ailenin içine gelmiştir. Sabır sınavı vermekle meşguldür. Yani sen o anda içinde bulunduğun sınavları görebilip onları verebildiğin sürece gelişiyorsun bilinç olarak ve bilinç olarak geliştiğin oranda daha büyük sorularla ilgili bir şey yapabilmeye başlayabiliyorsun. Yani yaşamın anlamı gibi veya amacı gibi sorular sen kendi içinde bulunduğun koşulları anlama kısımlarını geçtikten sonra cevaplanmaya başlanabilecek sorular. Bunları söyledikten sonra mesela iyiliklerin tanrısı olabilir mi sorusunun gelmesi işte kafa karışıklığını açık ediyor. Yani eğer Tanrı'nın amacının yaratıklarının bir şeyleri anlamaması olduğuna inanıyorsa henüz kendi sınavının içerisinde birisini okuyoruz aslında. Çünkü Tanrı'nın amacı iyi olmak değil, bizi geliştirmek ve bilincimizi genişletmek. Ve tabii ki günün sonunda aslında en iyi sonuçları veren şey de bunlar. Yani en mutlu insanlar, şey örneği vardır ya, en bilge insanlar böyle çocuk gibi cıvıl cıvıldır. Hani espriler yapar, çok hafiftir, karşısındakini güldürür, anlayışlıdır, ciddiye almaz çok fazla bir şeyleri. Gerektiğinde ciddi olmaya geri döner ama genel olarak bir çocuk gibi hafif ve neşelidirler. Çünkü mesela mutluluk, neşe, hafiflik, huzur bunlar aslında en son ulaşabildiğimiz, geliştiğimiz oranda kendi içimizde barındırabildiğimiz güzellikler. Yani Tanrı iyiliklerin tanrısı, çünkü onun amacı geliştirmek ve gelişimin sonucu da genelde bu pozitif deneyimler.
Çünkü bir kişi negatif deneyimler içerisindeyse anlamadığı için o negatif deneyimlerin içinde ve anlamadığı sürece bu şekilde devam edecek. Buna çok güzel bir örnek var. Onu kısa bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Yolda yürümeye başlamış. Kendisini hem beden hem zihin hem de ruhta geliştirmek, yani bütünsel olarak ilerlemek ve gelişmek isteyen birinin yolunu alalım. Bu kişi yola çıktığında burada ettiğini bulma yasası, yani karma devreye giriyor. Kişi karar verdi, ben gelişeceğim ve yola başlıyor ve diyor ki ben artık yaptığım hiçbir kötülüğü yapmayacağım, artık eski alışkanlıklarımı geride bırakıyorum, nefsimi terbiye edeceğim, bakış açılarımı değiştireceğim ve bu kaynaklardan besleneceğim, pozitif kaynaklardan ve yola çıkıyor. Ancak şöyle bir sıkıntı var. Burada yürürken her yaptığımız davranış, her yaptığımız kötülük, her yarattığımız negatif durum, bizden kaynaklanan negatif durum aslında önümüze attığımız bir taş. Yani karmayı bu şekilde düşünebiliriz. Sen gelip o taşa takılıp düşeceksin büyük ihtimalle. Karma bu taşlar. Sen burada yürürken önüne her kötülük yaptığında, kendine veya başkalarına kötülük yaptığında bir taş attın diye düşünelim. Ve buradayken de daha henüz o taşa gelmedin. Geçmişteyken atmıştın o taşı. Ama burada karar verdin, artık iyi olacağım. Ve yürümeye başladın. Ve sonra o taşa takıldın ve düştün. Bu durumda anlayamayan kişi şöyle söyler. Peki ben elimden gelen her şeyi yapmaya başladım. Çabalamaya başladım. Bak iyi olacağım dedim. Neden şu an önüme taş koydun ve ben takılıp düştüm? Ve yaşam bir şey diyemez çünkü henüz anlamamıştır bu kişi. Henüz öğrenememiştir. Yeterince çok taşa takılıp düşmemiştir ki anlayamamıştır. Onları ben atıyorum. Yaşam bir şey söylemez ve o kişi öfkelenir işte orada anlayamama geldiğinde ve der ki ama ben çabalıyordum, neden önüme taş koydun? Ve şanslıysak bu kişi yola devam etmeyi düşünebilir. Ama çoğu kişi daha ilk taşta bırakır. Çünkü der ki ben çabalıyorum, sen önüme taş koyuyorsun. Halbuki sen buradayken o taşı oraya kendin attın. İşte bu anlayamama negatif duyguları ve yaşama ve sisteme veya işte Tanrı'ya nefret doğuruyor. Anlayamama bu tarz bir görüntü, karma örneği üzerinden. Ve bence bu çok güzel bir örnek. Çünkü insanın ilk öğrenmesi gereken şeylerden bir tanesi temiz bir şekilde, önün temiz bir şekilde yürümeye başlamadan önce daha önceki zamanlarda kendi önüne attığın taşları atlatman gerektiğini anlamak. Ha burada şey devreye giriyor tabii ki. Hani tövbe diyebileceğimiz veya affedilme diyebileceğimiz şey devreye giriyor. Ama her koşulda değil. Çünkü hem çok nadiren büyük pişmanlıklar ve içten pişmanlıklar yaşanıyor. Hem de yaşansa bile bir adalet, gerçekten görünmez adalet var. O yüzden kimseye haksızlık olmaması adına ortak bir adalet olması için çok büyük çoğunlukla önce o taşlara takılman gerekiyor ve o yolu yürürken buna gönüllü olman gerekiyor. Yani dün atmış olduğun taşları bilip Ben karar verdim, bugünden sonra değişeceğim, daha iyi bir insan olacağım, geliştireceğim kendimi dedikten sonra biliyor olman gerekiyor. Bundan bir ay sonra, belki 6 ay sonra bir taşa takılıp düşeceksin. Ama yine de devam edersen taşsız yollar gelecek. Çünkü diğer seçenekte sen zaten sık sık kendi önüne taş atıp ona takılıp düşeceksin. Yani hiçbir şeye çabalamadığın hayatta zaten bir sürü taş var. Çabaladığın hayatta ara ara önceden atmış olduklarına takılıyorsun. Yani bu çok daha iyi çünkü bir yerden sonra bitiyorlar. Sadece o çıtayı aşmak zor bir şey çünkü çoğu insan o çıtayı aşamadan işte durumu yanlış yorumlayıp öfkelenip bırakıyor. Ve Nietzsche de görünüşe göre birazcık daha bu tarafta birisiymiş. Sanki insanlığın selameti için sakıncası yokmuş gibi sayısız şüpheyi ve tereddütü binlerce yıl boyunca yaşatıp sürdüren Tanrı, buna karşın gerçekte yanılmanın korkunç sonuçlarını belirsiz bir şekilde vaat etmiyor mu? O, İnsanlığın nasıl da hakikat uğruna acı çektiğini, hakikate sahip olsa da iyice görebilseydi gaddar bir tanrı olmaz mıydı? Ama belki yine de bir iyilikler tanrısıdır ve sadece kendini daha açık ifade edemiyor. Onu anlamaya hazır değilmişsin. İnsanlığın hakikat uğruna acı çektiği derken bence küçük bir kesim birazcık bahsettiği. Çünkü herkes hakikat uğruna acı çekmiyor. Yani herkes gerçeğe ulaşamadığı için üzgün değil. Çoğu insanlar gündelik hayattaki hayal ve hedeflerine ulaşamadıkları için acı çekiyorlar ki bu da genelde tatmin odaklı bir yaşam şekli. Ama hadi eskiden daha sıktı diyelim hakikat uğruna acı çeken insanlar. Büyük filozofların, büyük bilim adamlarının daha çok sayıda olduğu bir zaman olduğunu ve bu yüzden böyle dediğini varsayalım. O zaman da hakikat uğruna acı çeken insanları ikiye ayırabiliriz. Bir kısmı anlayamamanın acısını hakikat acısı zannedenler, az önce bahsettiğimiz gibi. Bir kısmı da gerçek uğruna acı çekenler ve buna bayağı örnek verilebilecek isimler var. Nietzsche'nin çok sevdiği Sokrates gibi. Ama gerçek uğruna acı çekenler ve buna gönüllü olanlar tamamen kendisini anlamış olan insanlar. Çünkü eğer kendinin gerçeğin önünde bir engel olduğunu fark edersen ve kendindeki kırılması gereken bazı şeylerin gerçeğin önünde bir engel olduğunu fark edersen, o zaman anlıyorsun ki kendine acı çektirmek zorundasın. Çünkü insan değişirken acı çeker. İnsan bir şeyleri geride bırakırken, yeni şeylere atlarken acı çeker. Çünkü ne cesaretimiz yeterlidir çoğu zaman ne de sıfırdan bir şeyler öğrenmeye Enerjimiz olduğunu düşünürüz. Halbuki alakası yoktur çünkü başladıkça ve bir şeyleri gerçek anlamda anladıkça hafifleriz aslında. Sadece bunu bilmediğimiz için gözümüzde büyüyebiliyor bazen. Ama bu şekilde düşünebiliriz yani genel olarak. Gerçekten gerçeklere ulaşmak isteyenler kendilerine gönüllü olarak acı çektirmeye başlıyorlar. Sadece Schopenhauer veya Nietzsche'nin kastettiği şekilde değil tam olarak. Çünkü mesela Nietzsche üst insan tanımında insanın acı çekmekle barışması gerektiğini söylüyor. Ama onun acı çekmek denilen şeye fikirsel olarak gitme yolu burasıysa anlayan insanların o aynı düşünceye gitme yolu burası. Çünkü anlamanın yolunda acı çekmekle tamamen barışık olmanın sebebi kendinde değişmesi gereken şeyleri anlamak. Ama Nietzsche çoğunlukla üst insan örneğinde olduğu gibi tek başınalık, işte aşırı sivrilme, diğer insanların anlamayacak olması veya nasıl yaklaşacağı ve senin bunlara rağmen devam etmen gibi durumlardan bahsediyor. Tabii çok daha iyi açılabilirdi bu ama konumuz bu olmadığı için buradan devam edeceğim. Bence genel hatlarıyla anlaşılmıştır. Ahlaka boyun eğme, bir hükümdara boyun eğme gibi kölece ya da mağrur, çıkarcı ya da teslimiyetçi ya da budala bir heyecan ya da düşüncesizlik ya da umutsuzluk eylemi biçiminde olabilir. Bu tür boyun eğme aslında ahlaksal değil. Yani doğru söylüyor şu anlamda. Eğer ahlaka boyun eğme anladığın ve bilgeliğini edindiğin şeylerden ötürü doğallıkla veya gönüllü olarak içinden gelen bir şey değilse o zaman evet. Çünkü mesela onun en öfkeli olduğu işte Batı Hristiyan yüzeysel algısında özellikle mesela çıkarcı ve hani iki yüzlü bir ahlak sunumu varmış o dönemde. Görüntüde çok iyi ama aslında öyle olmayan insanları düşünürsek mesela onlarınki çıkarcı bir ahlak olabilir. Veya budala bir heyecan belki işte şey olabilir, bu konularla ilk ilgilenmeye başladığında insanlar hani çok saf bir heyecanla başlıyor ve aslında hani işin daha tüm rengini, tüm zorluğunu veya tüm gerekliliklerini kavramamış olduğu için bu şekilde bir görüntü ve sunum oluyor. Ya da düşüncesizlik ya da umutsuzluk eylemi biçiminde olabilir. Ya zaten en sık rastladığımız herhalde burada umutsuzluk eylemi biçiminde olandır. Çünkü umutsuzluk durumunda gelen ahlak gerçek ahlak mıdır? Bu da güzel bir soru. Sadece gelenek olduğu için bir inanca bağlanmak, bu elbette namussuz olmak, korkak olmak, tembel olmak demektir. Öyleyse ahlaklılığın ön koşuluna namussuzluk, korkaklık ve tembellik olmuyor mu?
Çeviri pek olamamış <laughs> sanırım ama tembellik oluyordur tabii. Ama aynı o Maslow piramidinde söylediğimiz gibi yani ancak fırsatı varsa, buna lüksü varsa veya yeterli yaşam sevinci varsa daha kolay tembel olmamak ve kendi geleneklerinin altyapılarını öğrenmek ve öğrendiğin sebepler için o inanca bağlanmak. Ama ahlaklılığın ön koşuluna bunları söylemek yine genel üzerinden ahlaklılığın ön koşullarını belirlemek oluyor. Nietzsche'nin sıklıkla yaptığı bir şey. Topluluk ve sayı çoğunluğuna göre bir şeyleri tanımlamak. Bence burada tamamen anlayamama eseri bir cümle var mesela. Ahlaksal diye nitelenen yönetmelikler gerçekte insanlara karşı olup insanların mutluluğunu kesinlikle istemezler. Keza bu yönetmelikler insanlığın mutluluğu ve refahı ile bağıntılı olmaktan uzaktır. Yani buna hazlardan uzaklaşma mentalitesi yüzünden bu şekilde bakıyor büyük ihtimalle. Ama herhangi bir bağımlılığını bırakabilmiş herkes bence şunu anlar. O bağımlılık hayatımızda varken ve yokken arasındaki hafiflik inanılmaz bir fark ve hani mutluluk, refahtan bahsediyorsak bağımlılıkların zincirlerinden hafiflemiş olmak genelde bunlarla inanılmaz bağlı bence. Ve mesela Nietzsche'nin özellikle bunu söylemesinin sebebi inançların dünya hayatından tamamen kopmak gibi algılanan ve bu şekilde sunulan açıları. Yani nedense konuşulmuyor inancına ne kadar bağlı olduğuna veya kendini bu alanlarda işte manevi olarak ne kadar genişlettiğine göre yaşamdan alınan hazzın arttığını. Çünkü çok kolay bir şekilde hepimizin ezbere bildiği örnekler, dünyanın en mutsuz insanları, en tatminsiz insanları, genelde en her şeye sahip olanları. Sahip değilken her şeye, o şeylere sahip olduğunda mutlu olacağına inanan insanlarla dolu dünya. Ama o şeylere sahip olan insanlar bunların hiçbir şey ifade etmediğini anlatmaya çalışıyor yüzyıllardır. Yani Dorian Gray buna güzel bir mesela edebi örnek. Yani dünya hayatının sunabildiği güzellikler biz onların tadını çıkarabilecek kapasiteye sahip olduğumuz oranda güzeller. Ve inancına göre kendini eğitmiş ve maneviyatında gelişmiş insanlar aslında bir şeylerin tadını çıkarabilmekte level atlamış, seviye atlamış insanlar oluyor. Bunu konuşmuyoruz. Çünkü yanlış anlayanların sayısı daha fazla olduğu için. Ama konuşmadığımız sürece doğru anlayanların bilgi ve bilgeliklerini hiç kimse hiçbir zaman duyamayacak. Bu yüzden artık sıklıkla bence daha bir şeyleri anlamış insanların sözleri ve perspektiflerini konuşmamız gereken bir zamandayız. Devam edebiliriz. Kiminin yalnızlığı hastanın kaçışıdır, kiminin yalnızlığı ise hastalardan kaçıştır. Kiminin yalnızlığı ise dengedir.
Çünkü özellikle hastalardan kaçış kısmı Zerdüşt hikayesinde önemli bir yer eden bir davranış. Anlamayanların içindeki anlayan, anlamayanların anlamıyor olmasının acısını çekiyorsa kaçıyor. Yani eğer kendisi kadar anlamıyor olmasıyla anlayışlı bir barışıklık ve bunun doğal olduğunun algısı gelmiş olsaydı o zaman kaçmaya gerek kalmayabilirdi ki burada yine önemli olan denge. Çünkü tabii ki aynı zamanda da kendisiyle aynı realitede yaşamayan insanlarla bir arada olmak kolay bir şey değil. Oysa hayvan olmak için masumiyet gerekir. O zaman insanlar çocukken hayvandır diyebilir miyiz? Kendi dünyasını kazanır dünyayı kaybeden. Bu da doğru, sağlıklı bir formatta olduğu sürece. Nereden geldiğiniz değil, nereye gittiğiniz belirlesin bundan sonra şerefinizi. Bence bu mükemmel bir söz. Çünkü adaletli bir realitede bu tam olarak böyle olurdu. O zaman aslında özgür olmuş olurduk. Çünkü herkesin odak yaptığı nereden geldiğin değil, o gün nereye vardığınsa aslında tamamen senin emeğin oranına odak yapıyor olmuş olurlardı insanlar. Ve bu ne kadar güzel bir şey olurdu. Yaşamak arzuladığım gibi ya da hiç yaşamamak. Bunu istiyorum. Bunu ister en ermiş olan da. Katılmıyorum. <laughs> İnsanlar arasında yaşamak güçtür, susmak çok daha güçtür. Günümüzde kimse susmuyor. <laughs> Bu bir açıdan iyi, bir açıdan kötü bir şey. Ama eğer bilgili bir kişi susmakta zorluk çekiyorsa kendini anlatma ihtiyacı var demektir ve bu da üzerine odak yapıp düşünmesinin gerektiği bir konu olur. Çünkü neden anlatmak için bu kadar büyük bir ihtiyacı olduğu soru olur burada. Eğer bir amacı var ve amacı için anlatmak istiyorsa tabii ki bu biraz daha anlayış gösterilebilecek bir şey. Ama siz anlamıyorsunuz demek için anlatmak istiyorsa o zaman bu ben anlıyorum demek için anlatmak istemiş olması oluyor. Bu da henüz tam gelişmiş bir bilincin yapacağı bir davranış olmayabilir. Kimse öfkeli insan kadar çok yalan söyleyemez. Mesela bu onu hangi perspektiften söyledi bilmiyorum ama öfke aslında üzüntünün dönüşmüş halidir. Ve eğer üzüntülü bir insandan bahsediyorsak mutsuz bir insandan bahsettiğimizi söyleyebiliriz büyük ihtimalle. Mutsuz bir insan kendi veya dış realitesi, gerçekliğiyle ilgili mutsuzdur ve yalan zaten gerçekliği değiştirmek, sanki olduğu gibi değilmiş gibi sunmak için kullandığımız bir araç. Kendimiz için veya dış koşullar için söyleniyor olabilir ama genelde üzgün insanların yalan söylemesi bu yüzden mantıklı. Üzgün insan demek çoğu zaman bu şey dönüşüyor, öfkeli insan demek oluyor. Bugünlük bu kadar yeterli. Nietzsche'nin sözlerinin yorumu videosu 2 ve 3 de gelecek büyük ihtimalle. Eğer o videoları da görmek isterseniz abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.